Verilen grafik bir sınıftaki öğrencilerin en çok sevdikleri içecekleri göstermektedir. Grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Çay sevenlerin sayısı altıdır. Sayılar vermiş arkadaşlar. O yüzden bunların hepsini yazacağım ben. Her yıldız bir öğrenciyi göstermektedir demiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Süt içen on tane varmış. Evet, seven, sevenleri demiş değil mi? En çok seven, sevenler. Çayı bir, iki, üç, dört, beş, altı kişi seviyormuş. Gazozu üç kişi seviyormuş. Ayranı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz kişi seviyormuş. Bu şekilde. Şimdi çay sevenlerin sayısı altıdır demiş. Çay, evet bakıyorum altı doğru. Biz yanlışı arıyoruz. En çok sevilen içecek süttür. Bakıyoruz süt on. Evet, hepsinden fazla. O yüzden bu da doğrudur. Süt sevenlerin sayısı gazoz sevenlerin sayısından altısı fazladır. Süt sevenler on kişi. Gazoz sevenler üç kişi. Aradaki fark yedi. yedi fazladır. altı fazla değildir. Yanlış yapmış. Cevabımız Ceyhan olur. Ayran sevenlerin sayısı çay sevenlerin sayısından üç fazladır. Ayran sevenler dokuz. Çay sevenler altı. Aradaki fark üçtür. Evet, üç fazladır. Doğru. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar.